Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizlerle çok kolay bir iki şiş örgü modeli çalışacağız. Ben modelimin anlatımını yaparken şöyle orta kalınlıkta beyaz ip kullanacağım. Şiş olarak da 3,5 numara şiş kullanacağım. Çok güzel bir model, ince, zarif, çıtı pıtı bir model olacak ve istediğiniz her türlü örgüde kullanabileceksiniz. Şimdi şöyle ben bir miktar ilmek hazırladım. Hemen sizlere modelimin ilmek sayılarından bahsetmek istiyorum. Modelimin ilmek sayıları 2 ve 2'nin katları. Yani şöyle her bir model için 2 tane ilmek kullanacağız. Kenar ilmekleri için de 2 tane ilmek olarak ben söyledim. Ama bluz yapacaksanız, yelek yapacaksanız bu kenar ilmeklerini ona göre ayarlayacaksınız. Ama modeliniz için gerekli ilmek sayısı her bir model için 2 adet olacak. Şimdi dediğim gibi ben şöyle bir miktar ilmek hazırladım. Lastik kullanmayacağım modeli anlatırken. Sizler dilediğiniz lastiğin üzerine modelinizi başlayabilirsiniz. Ben şimdi sadece bir ön hazırlık olarak bütün ilmeklerimi arka yüzde ters olarak öreceğim ve modeli ön yüzde birinci sıradan kuracağız. Lastik istemiyor. Yani modelin şöyle tabii kazak yapacaksanız, yelek yapacaksanız lastik kullanın ama yani lastik yaptığınız zaman biraz böyle lastik üstünde model kasma yapıyor. Düz bir haroşa lastik kullanırsanız model daha düzgün durur. Şöyle ilk bir sıramı ters örgü örüyorum. Dediğim gibi bu sadece hazırlık, ön yüze geçebilmek için. Normalde bunu yapmaya da bilirsiniz. Lastik kullanacaksanız bu şekilde de yapmayabilirsiniz. Yani ben burada ön hazırlık yaptım. Şimdi kenar ilmeğimi burada örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir kere şöyle şişimi ipimi doluyorum ve artırma yapıyorum. Sıradaki iki tane ilmeğimin ikisini birden kesiyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Sıradaki iki ilmeğimin ikisini birden düz şekilde kesiyorum. Bir artırma, sıradaki iki ilmeğimi düz olarak kestim. Artırdım. Yine iki tane ilmeğimi kestim. Birinci sıramızda yapacak olduğumuz işlem bu şekilde ilerleyecek. Kenar ilmeği hariç bakın iki tane ilmeğim kaldı. Bir tane artırmamı yaptım. Ve bu iki ilmeğimi de yine düz olarak kestim. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi bakın şurada kenar ilmeğinden sonra bir tane artırma yaptık ya. Burada artırma yapmıyoruz. Sadece kesim yapıyoruz ve kenar ilmeğine geçiyoruz. Şimdi ikinci sıramızda arka yüzdeyiz.
Kenar ilmeğini yine örmeden alıyorum. Şimdi burada tekrar tıpkı şurada birinci sırada yaptığım gibi bir tane artırma yapıyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. Bakın şu kestiğim ilmekle bu artırdığım ilmeğimin ikisini birden ters olarak yine kesiyorum. Bakın şu şekilde. Bir artırma yapıyorum. Kestiğim ilmekle artırdığım ilmeğimi ters olarak yine kesiyorum. Bir artırdım. İki ilmeğimin ikisini bir ters olarak kestim. Artırdım. İki ilmeğimi ters olarak kestim. Arka sırada yine kesme işlemi yapıyoruz ama kesme işlemini tersten yapıyoruz. Yani modelin ön yüzüne düz düşürmek için. Şimdi bakın kenar ilmeğinden hariç bir tane artırdığım ilmeğim ve yine bir tane kestiğim ilmeğim var ilk sırada. Bir tane artırma yapıyorum. Bu iki ilmeğimi yine kesiyorum. Bakın burada artırma yapmadan kenar ilmeğimi düz örüyorum. Şöyle bir görüntümüz olacak. Tabii ki şimdilik. Şimdi aslında modelimiz iki sıra ve bu iki sıranın tekrarı şeklinde ilerleyecek model. Ama burada hangi ilmek modeli kurarken tekrar hangi ilmeğin üzerine geliyor onu da anlayabilmemiz için ben bir kere daha modelin üzerinden geçeceğim. Bakın ilmeklerimiz bu şekilde duracak. Bir artırma yapıyorum ve bakın kestiğim ilmekle artırdığım ilmeğimin ikisini bir düz olarak kesiyorum. Bakın şu şekilde görünecek. Bir artırdım, iki ilmeğimi birden kestim. Bir artırdım, bakın kestiğim ve artırdığım ilmek. İkisini birden kestim. Bir artırdım, iki ilmeğimi kestim. İlk sırada yaptığımız işlemin aynısı ama model üzerine kurarken ilmekler nasıl duracak onu da bu şekilde görmüş oluyorsunuz. Artırdım. Bakın son iki ilmeğim kaldı. Yine ikisini bir düz olarak kestim. Artırma yapmıyorum çünkü sıra başında artırma yaptım. Kenar ilmeğim düz. Arka yüze geçtiğimizde yine işlemi tekrar edeceğiz ama tersten tekrar edeceğiz. Kenar ilmeğimizi aldık örmeden, bir artırdık. Ne yapıyoruz? Tersten kesiyoruz. Bir artırdım. İki ilmeğimi tersten kestim. Bir artırdım. İki ilmeğimi tersten kestim.
İkinci modelimizin yine ikinci sırasının tekrarı da bu şekilde. Yani hep model bu iki sıranın tekrarı şeklinde gidecek. Ama hem ön tarafı hem de arka tarafı çok güzel duran bir model. Şimdi modeli iki defa kurmuş olduk. Bakın şimdilik böyle görünecek model ama dediğim gibi ilerledikçe kendini gösterecek. Modelde unutmamanız gereken asıl püf nokta, başlangıçta artırma yapıyorsunuz, sonda artırma yapmıyorsunuz. Bu iki sıra içinde geçerli. Şimdi şöyle, ben de size her zaman bir ön hazırlık yapıyorum. Yani modeli biraz daha genişletilmiş halini göstermek için. Bakın model ilerledikçe bu şekilde duracak. Diğer tarafını da göstereyim. Dediğim gibi bu tarafı da çok güzel duran bir model. Her iki yüzü de güzel ve kolay bir model. Bakın altına ben yine aynı şekilde lastik kullanmadan sadece bir sıra zemin hazırlığı yaptım. Ve onun üzerine modeli kurdum. Ve ortaya böyle güzel bir görüntü çıktı. Çıtı pıtı bir model. İnşallah sizler de benimle aynı fikirdesinizdir. Ve modeli benimle birlikte yapmışsınızdır. Yapacak olan arkadaşlara da şimdiden kolay gelsin diyorum. Benim bugünkü modelim buydu. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.